Merhaba, kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Ayşe ablamız varmış. Onun borçlarını silmek için geldik. Ayşe ablamızın ne kadar borcu varmış bir çıkartabilir misiniz?
Tabii, tabii. Bağışları bol olsun diyelim.
Amin.
Ne bir gelirim vallahi, ne bir şeyim var.
Rahatsızlığın ne senin abla?
Ben de astım da var, koah da var.
Astım hastası.
Onun da hortumu yok.
Makine.
2 gündür iyice bunaldım.
He.
Alamadım. Kombim de bozuk.
Allah Allah.
Kaçak varmış, oğlan geldi.
Evet. Akala bir miktar borcun birikmiş senin.
Benim var. Hanzade'ye borcum var.
Verenel Derneği olarak bir kısmını karşıladık abla.
Ay Allah razı olsun.
Eyvallah.
Üstünüz nur, altınız nur olsun.
Amin, amin, amin.
Allah neye elinize atarsa dolu dolu versin size. Allah razı olsun.
Amin, amin ecmaîn. Merhaba kıymetli dostlar. Bugün günlerden Zimem Defteri. Derneğimize gelen bir ihbar ile Ankara'nın Etimesgut ilçesinde Ayşe Yıldırım ablamızın yardımına geldik. Veresiye borçları oldukça birikmişti. Onları Verenel Derneği olarak kapattık. Gıda kolilerimizle birlikte ablamızı ziyaret ettik. Emanetlerinizi teslim ettik kendilerine. Biri senden yardım istediği zaman şöyle düşün. Allah'tan yardım istemiş. Sonra Allah da ona senin benim adımı adresimi vermiş. Yunus Emre'nin bir sözü var. İnsan iyiliği kadar taşlanır, merhameti kadar dışlanır, kulluğu kadar da sınanır. Ama şunu unutmayın ki dostlar, iyiler her zaman kazanır.